Anne, gel.
Ay, çok tatlı.
Ben bunu anneye vereceğim, Elisa koklasın.
Ah, tamam hadi bakalım.
Annesine verelim anne.
Üfle bakalım. Üflemeseydin. Bak orada var yine.
Nerede?
Yerde. Önünde kızım, önünde. Hayır o değil. Kızım önünde bak, bana doğru bak yere. Yere bak. Kızım üflesene. Allah'ım ya Rabbim. Ama üstleri kopartma, saplarını kopart demiyor muyum bir tanem?
Anne hayır. Bunları ben anneye
Bak tutamıyorsun bile elinde. Tacı öne düştü.
Tamam. Tamam.
E hadi ama Neslişah.
Hadi anne yapmaya.
Bak kelebekler uçuşuyor. Kelebekler uçuşuyor. Kelebek gel bana kon. Gel Neslişah'a kon bak. Git yanına. Elini, elini al.
Anne nasıl gidiyor, kokular var. Gitti uçtu.
<clears throat>
Hadi anne yapmaya.
Bana bak. Poz verme ya, sen bana baksana kızım.
Anne hadi sen gidelim.